Bu kim lan? Sen kimsin birader?
Vallahi internetten altın arama videoları seyrede seyrede en son bunu sattılar. Ben de bununla altın arıyorum buralarda.
Komşum çıktı mı bir şeyler?
Meraklı mısın emmi bu işlere?
Olmam mı? Köyde çok aradık.
Vallahi emmi şuraları aradım. Buralarda yok da elimdeki haritaya göre tam burayı gösteriyor.
Hakikat mi lan? Alıyoruz burayı. Temel de olsa dursun da olsa alacağız burayı.
Bak en sonunda sözüme geldi.
Ulan hangimiz öpeceğimizi şaşırdık. Yalnız buranın fiyatı arttı o zaman.
Al baba al, boş ver.
Tamam oğlum. Lamıcımı yok. Ne kadarsa aldık burayı.
Kaça satıyorsunuz burayı?
Vallahi 10 milyona 5 kat izinli arazi.
Tamam kardeş, ben 11'e aldım.
Evet, pazarlığı bozma. Ben 12 veriyorum buraya.
Kardeş ver elini 13.
14. 14.
15. 15. 16.
Lan oğlum kendi kendimize niye fiyat artırıyoruz? Adamın artırması lazım. Benim çocuklar artırıyor fiyatı ya.
Evet, en son kaçta kalmıştık?
16'da kaldık, 16.500.
17 tamam artık.
Ben çekiliyorum.
20.
Ulan zaten adam çekildi, 17'ye bağladıydık. Ne 20'si?
Ben 19 diyecek sanıyordum. Geri çekilebilir miyiz?
Yok, geri çekilme yok. 20'ye hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İnşaat ne zaman başlar? Ben ona göre işimi bitireyim.
Ulan hem fiyatı yükseltiyorsun hem de altını mı alacağım buradan? Şuna bak, durmadan fiyat yükseltiyor.
Harita olmadan altın nasıl çıkacak?
Ulan oğlum o da doğru. Harita olmadan nasıl altın çıkacak?